Efendim aylardır beklenen an geldi. Kısıtlama döneminden rahatlamaya geçiş için gözler Beştepe'ye çevrildi. Cumhurbaşkanı yarın kabineyi toplayacak. Salgınla mücadele süreci A'dan Z'ye masaya yatırılacak. Kritik kararları toplantı sonrasında Erdoğan'ın bizzat açıklaması bekleniyor.
Kabine toplantımızda tekrar bunu masaya yatırırız. İnşallah bu müjdeyi de ayrıca veririz.
Normalleşmede yeni adım için geri sayım başladı. Gözler yarın yapılacak kabine toplantısına çevrildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan hükümet üyeleriyle Beştepe Külliyesi'nde bir araya gelecek. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca kabineye hız verilen aşı uygulamasıyla düşüşe geçen vaka sayılarıyla ilgili son durumu anlatacak.
Açılma kapanma kararlarının ardı ardına gelmesinin tek sebebi şartları zorlama pahasına da olsa bu musibetin ülkemiz ve milletimiz üzerindeki etkilerini azaltmaktır.
Salgınla mücadelede olumlu gelişme sağlanması halinde yirmi bir Haziran'dan itibaren rahatlamaya yönelik adımlar atılacağını ay başında söylemişti Erdoğan. Pazar günü sokağa çıkma kısıtlamasının sona ermesi, hafta içi uygulamasının gecenin ilerleyen saatlerine çekilmesi masadaki seçenekler arasında. Beştepe'de turizmin canlanmasına yönelik adımlar da ele alınacak. Rusya'dan uçuşlara salı günü yeniden başlanacağının açıklanmasıyla sektör moral kazandı. Cumhurbaşkanı'nın vergi müjdesini de açıklaması bekleniyor.
K D V noktasındaki desteği de Mehmet Bey bayağı sıkıştırdı. Sonunda Haziran sonuna kadar uzattık. Herhalde yeter. Bir ay daha diyor uzatalım diyor.